Merhabalar, hoş geldiniz. Konya Çumra, İçeri Çumra mahallesindeyiz. Arazimiz halis kırmızı ekmeklik buğday çeşididir. Tarlamız 125 dekar bir tarladır. Gördüğünüz üzere şu anda hasat ediyoruz ve hasattan da gerçekten çok memnunuz. Yaklaşık yani piçer hesabına göre şu anda 850-900 civarında bir beklentimiz var. Alp Tarım'a bu tohumu bize getirdiği için teşekkür ediyoruz. Onun dışında buğdayımız kırmızı birinci sınıf ekmeklik buğdaydır. Borsada güzel fiyatlara gitmektedir. Çünkü değer bakımından, un sanayi bakımından tercih edilen bir buğday çeşididir. O sebepten de gerçekten gözde buğdaydır. Çiftçilerin de yüzünü güldürüyor. Yani biz oldukça memnunuz. Şöyle baktığımızda da yatma durumu yok. Onun dışında tohumda bir bozukluk yok. Yani saf bir tohum, görüntü üzerinde de gördüğünüz gibi. Onun dışında yani gübrelemesi, suyu, bakımı yani oldukça düzenli bir biçimde olduğunda çiftçiyi memnun edecek bir buğday çeşididir. Halis buğday çeşidimiz yaklaşık 110 santimi geçebilir. Ortalama olarak 110 santimi buluyor. O sebepten ötürü eğer sulaması, bakımı güzelse, yani biz Konya Ovası'ndan bahsediyoruz çünkü yağışı oldukça az aldığımız bir bölge. Dekara 500-600 civarında sap verimi de yapıyor. O sebepten ötürü hayvancılık da kazanıyor. Tane bakımından çiftçi de kazanıyor. Yani o sebepten her manada verim, kalite bakımından gerçekten güzel çeşittir. Bu kırmızı halis çeşidimiz. Gördüğünüz üzere yani verim, kalite her şey yerli yerinde.